Ostim Savunma ve Havacılık Kümelenmesi, kısa adıyla ossa, iki bin yedi yılında Ostim Organize Sanayi Bölgesi'nde faaliyet gösteren sektörlerin uluslararası rekabet düzeylerinin analizi sonucunda Ostim O S B'nin öncülüğünde kuruldu. OSSA'nın da bünyesinde olduğu Ostim, beş bin işletme, elli bin çalışan, on yedi ana sektör ve yüz otuz dokuz iş kolunda on binlerce farklı ürünüyle, düşünce ve hayal gücüyle hayatın her alanında ihtiyaçları üreten bir organize sanayi bölgesi. ossa, bölgede doğal olarak var olan sektörel yoğunlaşmayı dünya ölçeğinde görünebilir hale getirmek için savunma ve havacılık konusundaki tüm aktörleri, yani kamu kurumlarını, sivil toplum kuruluşlarını ve üniversiteleri bir araya getirerek çalışmalarını sürdürmekte. Firmalar ve S S M, Ekonomi Bakanlığı, Ostim O S B, ODTÜ Teknokent, SASAD, ODAGEM, ASO, ATO, T D G V ve KOSGEB gibi kuruluşlardan oluşan küme konseyi ile firma temsilcileri küme konseyinde bulunan kuruluşların temsilcileriyle oluşturulan yürütme kurulu, küme koordinatörü ve diğer altyapılarıyla ossa tam donanımlı, destek ve hizmet anlayışıyla üreticinin yanında. ossa, kurulduğu iki bin yedi yılından bu yana savunma sanayinin ve havacılık sektörlerinin kalbi olan Ankara'da Ar-Ge, mühendislik yetenekleri ve esnek üretim kabiliyetiyle sektörün en önemli kümelerinden biri. Savunma ve havacılık sektörlerinin ihtiyaçlarının karşılanmasında stratejik konumunu da kullanarak yerli üretimin payını artırmak ve küme üyesi firmaları uluslararası pazarda rekabet edebilir hale getirmek için ossa var gücüyle çalışıyor. Onlarca firmanın yüksek iletişim ağı ve güç birliğiyle oluşturulan ossa, milli ihtiyaçlara yerli çözümler üretmek adına yaptığı çalışmalar ve içerisinde barındırdığı hareket ve esneklik kabiliyetleriyle kısa sürede hedeflere ulaşma yolunda büyük adımların atılmasını sağlıyor.
Yüze yakın firma, beş yüze yakını üniversite mezunu iki bin beş yüz personel, yüzlerce mühendisiyle ortaya koyduğu profil, OSSA'nın gücünün ve yeterliliğinin kanıtıdır. OSSA bugün Ankara'da konumlanmış F N S S, Aselsan, T A İ, Roketsan gibi birçok ana sanayi firmasının onaylı alt tedarikçisi konumunda olmanın haklı gururunu yaşamaktadır. OSSA, küme üyelerinin savunma sanayinin gerektirdiği yüksek kalite ve teknolojiyle donatılmış yan sanayinin oluşturulması ve millileştirilmesi çalışmalarında göstermiş olduğu özverili ve ileri görüşlü girişimleriyle zirveye doğru emin adımlarıyla yükseliyor. Küme üyesi firmalar, savunma ve havacılık sektörlerinde yetenek ve kabiliyetleriyle güçlü ana sanayi, güçlü ana yüklenicinin yanında güçlü yan sanayi olarak çalışıyor.